Evet, devam işareti geldi mi yoksa Aslı'yı vurayım mı?
Evet, sizi dinliyoruz.
Güzel. O zaman haberlerimizin detaylarına geçelim isterseniz. Şu anda hepiniz neden burada kameraların karşısında olduğumu merak ediyorsunuzdur. Öyleyse söyleyeyim. Şu an ülkede ne kadar polis, jandarma ya da istihbarat ya da asker, güvenlik birimlerine dair ne varsa hepsini çaresiz durumda bıraktım. Güvende değilsiniz. Şu an ekranların karşısında eğer ben varsam güvende değilsiniz. Nihayet tanıştık Türkiye. Size yalan söylüyorlar. Şu an İstanbul'un en kalabalık yerlerinden birine patlayıcılar yerleştirildi. Neler yapabileceğimizi herkese göstermek için. Devamı gelecek. Sizin yerinizde olsam şehri terk ederdim. Şaka yapmıyorum. Eğer şaka yapıyor olsaydım Şu düğmeye bastığım anda hepiniz aynı gürültüyü duymazdınız. Öyle değil mi?
Ne oldu, patlattın mı şimdi?
Değiştir abi şunu, başka kanal aç.
Değiştiriyorum işte.
Sokaktakiler korku ve panikle kaçışmaya başladı. Ezilen kadınlar oldu. Bir kişi de yer...
Yok hiçbir şey.
Hemen harekat merkezine, hemen. Henüz bir bilgimiz yok ama korkma.
Yavuz, kanallarda hiçbir şey yok. Patlatmadılar değil mi? Kimseye bir şey olmadı.
Zannetmiyorum. Bize ulaşan bir bilgi yok. Şimdi kapatmam lazım. Sonra seni arayacağım. Sakin ol. Korkulacak bir durum yok, tamam?
Yavuz yalvarırım çok dikkat edin, tamam mı?
Tamam, kapatmam lazım. Hadi bay bay.
Komutanım haber var mı?
Henüz bir saldırı olmamış. Ama tüm emniyet birimleri olağanüstü gayretle ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar.
Komutanım nasıl oluyor bu? Bu herif nasıl çıktı canlı yayına?
Araştırılıyor. Yayını kesebilecek kadar güçlü bir teknolojiye sahipler demek ki. Yayını kesilen kanala ait bir canlı yayın aracı da kayıp.
Umarım muhabiri falan öldürmemiştir o.
İnşallah. Hadi oturun arkadaşlar.
Komutanım ne yapıyoruz? Bu Derman'ı iyice azıttı.
Aynen öyle Yavuz. Aynen öyle. Ama belli ki Derman için yolunda gitmeyen bazı şeyler var.
Ateşinin yakalanması yüzünden olabilir komutanım.
Muhtemelen. Patlamasa da insanları tedirgin etmeyi başardılar. Bu bile büyük bir travma. Güvensizliğe neden oldu. Masum insanlar çok tedirgin oldular. Bu planın yok edildiğinden emin olmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ülkede bir kere daha böyle bir şey olursa büyük kaos olur. Devlete ve güvenlik kuvvetlerine karşı oluşacak güvensizlik de cabası.
Demek ki Derman hala İstanbul'da.
Yardımcı ifadesinde bir şey söylemiş mi?
Komutanım, bu adam ya bir şey bilmiyor ya da biliyor konuşmuyor. Ben hiçbir şey anlamadım. Ama bana kalırsa Medusa ile ilgili sadece Derman ve Ateşe'nin bilgisi var.
Komutanım, kaçırılan canlı yayın aracı bulunmuş. Muhabir ve personel sağ salim kurtarılmış.
Çok şükür. Sağ ol.
Dermandan beklenmeyecek hamle.
Belli ki iyi korkutmuşlar.
Ya da bir sonraki hamlesi için ortalığı karıştırmayı göze almıyor.
Efendim?
Yavuz benim.
Komutanım babam arıyor.
Konuş, belki bir bilgi verir.
İyi misin baba?
İyiyim iyiyim, merak etme. Şimdi duydum. Derman mıydı ekrandaki?
Aynen baba. Canlı yayına bağlanıp bütün ülkeyi huzursuz etti. Ama patlamayı gerçekleştiremedi. Sanırım engellediler.
Ateşe yüzündendir. Zamanımız azalıyor Yavuz. Hasan Paşa'ya gönderdiğimiz dosyanın bir kopyası lazım bana.
Bir şey mi oldu?
Emin değilim. Sen dediğimi yap hele. Erdem iletişime geçsin. Ben gerekli görüşmeleri yapacağım.
Tamamdır baba.
Yavuz, elini çabuk tut oğlum. Ateşe'nin foyası ortaya çıktı. Vazgeçmemek için artık elinde daha fazla sebep var.
Kendi ülkesinden veto yemek de onu durduramaz diyorsun yani.
Aksine daha fazla körükler. Medusa'ya yapılan yatırımları kaybetmek istemeyecek çok fazla karanlık güç var biliyorsun. Onların acil toplandıkları ve Medusa'yı kurguladıkları bir yerleri olması lazım. Onların inlerini bulmalıyız.
Nasıl bulacağız?
Emin değilim. Ama bana getireceğin dosyalara bakıp teyit edebileceğim bir yer var galiba.
Tamam baba, en kısa sürede ulaştırıyorum sana dosyaları.
Bekliyorum.
Komutanım, Hasan Paşa'ya ulaştırdığımız dosyaların bir kopyasını istiyor.
Tamam, hemen ulaştırırız.
Belli ki bir ipucu peşinde.
Bir mekandan bahsetti. Planın devamını konuşacakları bir karargah.
İnleri yani.
Aynen öyle.
Komutanım, babanız Medusa ile ilgili önemli bir şey biliyorsa bu bırakmaz onun peşini.
Mücahit haklı. Agah ne zaman sevk ediliyor Ankara'ya?
Yarın komutanım. Hastanede bütün güvenlik önlemleri alındı.
Olsun. Biz gözümüzü dört açalım arkadaşlar.
Emredersiniz.
Agah'ın tespit ettiği bölge burası. Medusa için ana karargah olarak kullandıklarını tahmin ediyoruz. Bölge etrafındaki köyler radikaller ve terör örgütleri tarafından talan edilmiş. Birçoğu da bombardıman sırasında kullanılmaz hale gelmiş. Sadece bu köye dokunmamışlar.
İHA'lar görüntü alabilmişler mi?
Maalesef. Bölgeye yaklaştıklarında garip bir şekilde sistemleri istikrarsızlaşıyor. Ne görüntü alabiliyorlar ne de istediğimiz rotada uçabiliyorlar. Üst düzey bir teknolojiyle engelleniyoruz beyler.
Bu da tahminimizi güçlendiriyor.
Ateş, Fethi ve Eylem'i de alıp hemen yola çıkın. Şimdilik bize sadece mekanın teyidi ve detaylı analizi gerekiyor. Şartları zorlamayın. Eğer bir operasyon gerçekleştireceksek bütün detaylara sahip olmalıyız. Hata payımız yok.
Emredersiniz komutanım.
Biz burada teyakkuzda olacağız. En ufak bir sıkıntıda hemen bize bildirin. Tek başınıza hareket etmek yok. O bölge sandığımız gibi basit bir yer değil.
Muhtemelen tuzaklarla ve her türlü silahlarla donatılmış olmalı.
Aynen öyle. Gazamız mübarek olsun. Sağ ol! Siz de sağ olun. Yavuz. Baban nasıl?
Bu akşam Ankara'ya sevki gerçekleşecek. Tedavisine orada devam edilecek.
Teşekkürlerimizi ilet kendisine. Yaptıklarını asla unutmayacağız.
Emredersiniz. Komutanım, kusura bakmayın biraz geç kaldım.
Önemli bir şey yok ya.
Ufak bir işim vardı, hallettim.
Komutanım nasıl geçti?
On numara. Sağ ol.
Ne iş çeviriyorsun lan? Komutanımla aramızda ya. Ha, şimdi öyle oldu ha.
Nedir durum?
Mekan boş komutanım. İstihbarat yanlış galiba.
Babam kuru sıkı sallamaz. Vardır bir bildiği.
Taramaya devam ediyoruz.
Komutanım, Özel Kuvvetler Komutanımız hatta.
Hemen bağlayın. Odamda görüşeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Hemen geliyorum Yavuz. Planlama yetkisi. Emir komuta sende.
Emredersiniz. İHA'larımız daha ne kadar havada kalabilir?
Yarım saat kadar. Sonrasında yakıt ikmali yapmamız gerekecek.
Komutanım gelen var.
Kodumuz neydi?
Engerek komutanım.
Engerek unsurları. Konuşan Kartal. Gelen var. Engerek unsurları. Hemen geri çekilin. Çok yakınınızdalar, yaklaştılar.
Komutanım iki oldu.
Ne ikisi? Üç, dört. Nereden çıkıyor lan bunlar?
Kaç kişiler?
Şimdilik dört. Hemen boşaltın orayı. Çok yakınınızdan bir yerden çıkıyorlar. Büyük ihtimal bir yeraltı tüneli. Engerek bir. Gördüğünü indir. Hepsi silahlı.
Emredersiniz.
Gittikçe kalabalıklaşıyorlar.
Komutanım. Hemen çıkmaları lazım oradan.
Hemen çıkın oradan. Engerek unsurları.
Nereden çıkıyor lan bunlar? Nereden çıkıyor?
Engerek bir, koru onları.
Fark edildim. Burayı terk etmek zorundayım.
Uygundur.
Araçta buluşalım.
Geliyoruz.
Ne oluyor? Niye ayaklandınız?
Aniden yedi sekiz kişilik bir grup çıktı. Tahliye etmeye çalışıyoruz komutanım.
Etrafımızı sardılar. Kapana kısıldık.
Hadi Yavuz, hemen çıkın.
Emredersiniz. Yanınıza ekstra mühimmat alın. Orada işimiz ne kadar sürer bilmiyoruz. Acele edin hadi. Komutanım nedir son durum?
Sıkıştılar.
Biz hazırız. Helikopterin hazırlanmasını bekliyoruz.
Ateş, Fethi, Eylem. Ne olur biraz daha dayanın. Dayanın. Yavuzlar geliyor. Hadi biraz daha dayanın.
Sıkıntı yok komutanım. En fazla burada şehit oluruz. O da canımıza minnet.
Ateş! Fethi, Eylem! İyi misiniz? Ses verin! Cevap verin!
Komutanım, avcının olduğu yeri roketlediler.
Fethi! Fethi duyuyor musun? Fethi cevap ver! Cevap ver!
Komutanım. İHA'mızın geri dönmesi gerek.
Hemen yeni bir İHA gönderin. Hemen! Engerek biri tam ekran ver.
Derman.
Helikopter hazır komutanım.
Hadi çıksanıza. Ne bekliyorsunuz?
Giriyoruz.
Girelim komutanım. Yüksek girişleri severiz.
İkiye ayrılıyoruz. Tahir sen benimle kal. Diğerlerini koridor açacağız.
Emredersiniz komutanım.
Keşanlı, avcıyı bulun. Sonra da bunların gizlendikleri yeri buluruz.
Anlaşıldı.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Komutanım, her yer tuzaklı, dikkat edin.
Anlaşıldı. Tahir dikkat et. İyi misin?
İyiyim komutanım.
Şimdi.
Komutanım.
Nerede bunlar? Şimdi. İyi misin avcı? Komutanım iyi misin?
Komutanım.
Bura nasıl? Bura acıyor mu?
Yenge.
Burası? Evet evet. Bura? Ah! Komutanım kırık yok ama dokuz zedelenmesi var. İyisin.
Normal. Biraz ağırlık kaldırdım da.
Aşık. Çok vaktimiz yok. Omzumuza alalım.
Haydi.
Keşanlı nerede kaldınız? Avcıyı aldınız mı?
Geliyoruz komutanım.
Avcı iyi misin aslanım? Sağ olun komutanım. Dayanamam.
Bu böyle olmaz komutanım. Şu minik kardeşimiz bize el atsa mı?
Saat on iki yönünde. İki katlı bina atış serbest.
Anlaşıldı.
Güle güle. Derman. Allah kahretsin. Bakalım şimdi ne yapacaksınız komutan?
Duyuyor musunuz beni?
Kulede arıza var.
Burası cehenneme dönecekmiş gibi bir his var içimde.
En azından beraber yanacağız.
İçim rahatladı.
Çaylan, hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun komutanım.
Sana bir düğün salonu borcum var. Buradan çıkarsak en kralına tutacağım, söz.
Dur hele dur, acele etme. Şuradan bir sağ salim çıkalım. Belki çifte düğün yaparız.
Üç düğün bile olabilir.
Belki de dört olur.
Komutanım etrafımızı sarıyorlar.
Aşık, bir kere de iyi bir şey söyle ya.